Fibromiyalji sendromunun belirtileri nelerdir? Fibromiyalji sendromu 25-55 yaş arasında ve özellikle kadınlarda daha sık görülen bir durumdur. Bu sendromda yaygın bölgesel vücut ağrısı ile birlikte sabah yorgun uyanma ve bazen gün boyu süren yorgunluk vardır. Ayrıca somatik yani organsal yakınmalar da eşlik eder. Bu yakınmalar arasında migren, çene eklemi hastalıkları, irritable bağırsak sendromu, huzursuz bacak sendromu, el ve ayaklarda uyuşmalar, unutkanlık ve konsantre olamama gibi belirtiler bulunur. Fibromiyalji sendromunun tedavi yöntemleri nelerdir? Nedeni tam olarak anlaşılamasa da metabolik, hormonal ve genetik faktörler fibromiyaljide etkili olabilir. Hastanın hastalığı öğrenmesi ve anlaması tedavinin ilk ve en önemli basamağıdır. Tedavide öncelikle haftanın 3 ila 5 günü 30-35 dakika süren aerobik egzersiz programı önerilir. Buna ek olarak dayanıklılık egzersizleri de planlanmalıdır. Eğer egzersiz yeterli gelmezse merkezi sinir sistemi üzerinden etkili bazı ilaçlar kullanılabilir. Ayrıca fizik tedavi yöntemleri ve psikolojik danışmanlık da hastalara fayda sağlar. Tüm bu tedavi yöntemlerine rağmen fibromiyalji sendromunun kronik ağrılı bir durum olması nedeniyle hastalığın hekim hasta işbirliği ile uzun süreli takiple tedavisi gereklidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.